Merhaba arkadaşlar. Birazcık eğil.
Merhaba arkadaşlar. Bugün oğlum Ege ile birlikte salep yapacağız. Salep için gerekli malzemeler: 2 su bardağı süt koyduk. Bu bardakla. Ölçümüz bu. Bu cezvemizin içine 2 su bardağı süt koyduk.
Bu ne?
Sonra laktoz koyduk, şey koyduk biraz, salep koyduk.
Süt bu kadar mı?
Süt bu kadardı, koyduk içine. Ondan sonra 2 çay yemek kaşığı da şeker. Bu şekeri de koyduktan sonra şimdi bunu güzelce bir karıştırmamız lazım. Böyle şey olmasın diye. Şimdi yapacak bir şey yok.
Anne böyle sesler çıkartma.
Bu bizim tarifimizin bir parçası. Mutfakta bunlar olur. Ne yapalım? Bunları da öğreneceğiz. Öğreniyor. Ege de öğreniyor. Merak etmeyin, siz de öğreneceksiniz. Şimdi şöyle çok dikkatli olmamız gerekir. Siz de evde yapın ama sakın anneniz olmadan yapmayın. Çünkü ateş var ya, ateş tehlikeli. Hı. Hadi bakalım.
Derimizi soyuyor, sonra da ölüyor, yanıyor bizi, ölüyoruz.
Hı hı. Evet. Şimdi bunun püf noktası ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Bu arada ben birinci sınıfım.
Sürekli karıştırmamız gerekiyor bunu. Çünkü eğer karıştırmazsak böyle dibine çöker ve bu yanar. O yüzden de karıştırmamız lazım. Karıştır, karıştır, karıştır. Aynı yayla çorbası yapar gibi sürekli karıştıracağız.
Belki 2 gün sonra bunun ne diyorlar ona? Squid Game şekeri videosunu çekebiliriz. 2 gün sonra.
Evet. Hı hı.
Daha önce demiştim. Onu 5 gün demiştim. 5 gün demek istemiştim. 3 gün geçti.
2 gün kaldı.
2 gün kaldı.
Yani evet, tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdilik şeyimiz bu kadar. Şimdi bekleyeceğiz pişmesini, kaynamasını.
Evet. Bekleyelim.
O yüzden böyle karıştırmamız gerekiyor. Böyle karıştıralım. Canım oğlumla bizim.
Anne şuram açıyor.
Nereye acıyor? Çok çektin ya, ondan bence çekme daha fazla. Şimdi bu yoğunlaşacak salep. İçine salebin tozunu koyduk ya.
Ensar beni dinliyorsan el salla.
<laughs> Biz de el sallayalım Ensar'a.
Ya da Enes.
Ya da Enes'e.
Tamam.
<laughs>
Bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz bunun olmasını.
Salep çok faydalı arkadaşlar.
Evet.
Ve kışın sıcakta çok güzel bir içecek.
Evet.
Evet.
Ama biz yazda yapıyoruz.
Hı? Yok, biz tam kışla yaz arasında. Şimdi sen buradan kalk oğlum. Çünkü burası tehlikeli ya. Şimdi süt falan dökülürse üstüne direkt gelmesin.
Hı.
Şimdi bu sandalyeyi sen yerine koyabilir misin oğlum?
Ama ayakta beklemek istemiyorum.
Bitmek üzere zaten. Bunu yerine koy. Oradan da oturabilirsin ya da birazcık uzakta da oturabilirsin. Yoruldun sanırım. Ege bugün okula gitti. Sabahleyin saat 8.30'da gidiyor.
Hayır 7.
7'de uyanıyor. 8.30'da okula bırakıyorum onu ben. Sonra 2'ye kadar okulda kalıyor. Biraz yoruluyor. O yüzden dinlenmesi gerekiyor.
Dur bir şey göstereceğim size. 2 dakika bir şey göstereceğim size. Burası benim odam. Değişti. Şimdi. Bir önceki çektiğim video var ya, onun aynısı. Ondan kalan şeyleri birlikte tadalım mı? Tamam. Hadi tadalım. Mis. Daha fazla var.
Şimdi oğlum salebini içtikten sonra oturup ödevlerini yapacak. Bugünkü etkinliğimiz anne oğul etkinliği özel zamanı sona ermiş olacak. Sana da saat 5'e 10 kala Ada var. Ada Ege'nin kardeşi, onu almaya gideceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapatabilirsin. Neden?
Biraz daha olsun. Yarım yağlı uzun. Aa, bu arada lütfen artık videoya beğeni atın. Çok önemli benim için.
<laughs> Evet.
Lütfen.
Lütfen bizi beğenmeyi unutmayın. Sizin
Yorumlara da salebin tadını yazacağım ben. Tamam mı? Kapatmayacağım şimdi tabii ki de.
<laughs>
Ama beğeni atın lütfen. Hiç beğeni gelmiyor. Bir tek annemin videosuna geldi ya. Benimkimin hiçbirisine gelmedi. Brawl Stars videolarıma da gelmedi.
Kaynamaya başlayınca böyle.
Bakayım.
Daha kaynamaya başlamamış. Az kaldı. Sakın anneniz babanız olmadan bunu yapmayın, tamam mı?
Evet.
Çok tehlikeli.
Sakın. Ben annemle yapıyorum.
Evet, birlikte.
Bu arada bu yeni bir video.
Evet.
Ya bu kadar arkadaşlar, bu kadar süt koyun dedi ya. Bu ne? Bildiğim bir damla. Bir iki damla.
Hayır, 2 su bardağı. İçine 2 su bardağı bıraktık arkadaşlar. Minik bir damla olmaz.
Anne bu arada video 7'de 8 dakikadır çekiyoruz.
Evet.
8 dakika 8 dakika 8 dakika 7 saniye.
Evet, yavaş yavaş pişmek üzere, kokusunu alıyorum ben. Pişme kokusu geliyor.
Ya ben gideceğim arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun?
Aynı çıktı. Susi.
Ay, çok sıcak oldu.
Anne, arkadaşlarıma bir şey gösterebilir miyim?
Hı. Hayır, tablette işimiz yok.
Dur dur dur. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Lütfen. Hayır.
Hayır hayır, bununla ilgili değil.
Hayır.
Bununla ilgili değil.
Hayır. Ege, biz ne anlaştık? Oyun. Ödevden önce tablet, telefon hiçbir şey almıyoruz.
Oynamayacağım, başka bir şey diyeceğim. Sadece elimde tutmak istedim ya.
Bırakır mısın onunla ilişkini?